Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Nuca. Umarım keyifler yerindedir. Bugün midde Vİ oynuyoruz. Karşımızda Fizz var. Umarım istediğimiz gibi eğlenceli bir maç olacak. Oyuna geçelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Hemen saldırılarımızı alıyoruz, itemlerimizi. İlk olarak E açıyoruz arkadaşlar. Hemen arkadaşlar lane'imize gidiyoruz hızlı bir şekilde. Ne oluyor lan? Hemen arkadaşlar E'yi görmüş olduğunuz gibi Fizz'e vurmamamıza rağmen çok güzel bir hasar bıraktık Fizz'e. Fizz'in korkmuş olması gerekiyor o hasardan. Evet arkadaşlar, gayet güzel oldu. <clears throat> Hemen E'yi bir daha vurduracağım arkadaşlar Fizz'e karşı. İkinci item olarak, ikinci skill olarak arkadaşlar Q'yu açacağım. Fizz stun atmak için veya Fizz bana E ile girdiğinde geri çıkmam için hemen vurduk. Kule vurmasaydı çok daha tatlı olacaktı. Olsun, hiç problem yok. Hemen çok güzel oynadı Fizz. Cidden. Ama tabii ki biz daha iyi oynuyoruz Fizz'den. Orada Q'yu atacağımı bilmiyordu. Bence şans eseri bastı arkadaşlar onu. O şekilde kurtuldu ama kurtulması bir şeyi değiştirmeyecek. Fizz'le güzelce bir oyun geçeceğiz. E'yi tekrardan vurduk. Buradan bunu aldık. <coughs> Kule altından çıkması gerekiyor arkadaşlar Fizz'in. İnşallah ölür arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Sıçrasını attı. Sıçrasını da kullandı. Gayet tatlı bir kill alımı oldu arkadaşlar bizim için. İlk kan alsaydık tabi daha bir güzel olurdu. Ama hiç problem değil. Kaldığımız yerden son hız devam ediyoruz oyunumuza. Hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde farmları alacağım.
Hemen hızlı bir şekilde alıyorum farmlarımı. Şurada kuleden hasar yersem yiyeyim arkadaşlar. Hiç önemli değil. Zaten B atıp geleceğim için. Evelynn'i gördüm arkadaşlar. Evelynn burada değil. Tamam, gitmiş. Evet arkadaşlar, hemen tekrardan lane'imize geldik. Hızlı bir şekilde. Arkadaşlar ben skill'lerinden bahsedeyim size. V'nin Q'su arkadaşlar. Bakın şimdi göstereyim size. Göstermek için basıyorum. Basılı tuttuğumuz sürece gösterdiği yere hızlı bir şekilde gidiyor. W'si arkadaşlar. W'si ise arkadaşlar rakip şampiyona, minyona, canavar herhangi birisine kule dışında iki kere düz vuruş attığımızda bakın hasarı gördünüz arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde hasar verdik Fizz'e. Fizz neye uğradığını şaşırdı. A F K mıydı bilmiyorum ama olsun. Kill kill'dir arkadaşlar. Orada kalması gerekmiyordu. Gitmesi lazımdı. Şimdi ben onu free almadım. Evet, mouse'u bozulmuş arkadaşlar. Mouse'unu düzeltiyormuş. Yapacak bir şey yok. Ben onun mouse'unun bozulduğunu bilemem ya. Onun için onu bırakırsam asıl o zaman kötü olurdu. Hiç problem değil. Tekrardan devam ediyoruz. Artık Fizz'e bir kill borcumuz olsun arkadaşlar. Hasarı görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çok tatlı bir hasarımız var. Yani bir de iki level fark attık. Mid hero'suna karşı. Mid'de Fizz, mid'de Vi'yi oynuyoruz. Karşımızda Fizz var. iki level farkını yedi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın. Gayet güzel bir şekilde arkadaşlar. ikide iki kill'imizi attık. Hızlı bir şekilde B atıp geleceğiz arkadaşlar. Hatta şu farmları da yiteceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Hemen bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar E'yi fulllememizin en güzel yönü bu. Hasarı oldukça fazla ve gayet güzel bir şekilde vuruyor herkese. Hemen arkadaşlar şuradan bir kule plate'i daha alabilirsem çok tatlı olur ama alamayacağım. Hemen çıkmam gerekiyor. Hemen şuradan B atıp arkadaşlar hızlı bir şekilde lane'ime tekrar geleceğim. Hızlı bir şekilde lane'imize geldik. Hemen E'yi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle vuruyorum. Hemen bir S S vereceğim. Bota gidebilirim arkadaşlar. Bota gideceğim. üç level farm, üç level fark attım Fizz'e. Fizz arkadaşlar şimdi buradan gelecek.
Hemen arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tek attık sayılmaz. Canı fazla yoktu. Hiç önemli değil. Bota gitsem bottan da kill alırım arkadaşlar. Ama bota gitmeyeceğim. Çünkü bizim botun kendisinin kasması lazım. Onun için bota gidip adamın killlerini almayacağım. Kendisi alır. Kendisi kassın. Mid Vİ arkadaşlar. Bir önceki videoda da mid amumu yapmıştım. O da gayet güzel bir videoda oldu arkadaşlar. İnanıyorum ki bu da gayet ondan daha güzel video olacak. Evet arkadaşlar, Fizz altı seviye oldu. Bana artık dalabilir. Dalsa da alacağını düşünmüyorum. Ben bakın E ile hasarımı veriyorum kendisine yine. Bakın iki E vurdum arkadaşlar. Canı yarıya indi. Yani yok böyle bir şey. Bu böyle bir hasar yok. Girdiğim ürünse arkadaşlar keskin sağanak girdim ürün olarak. Hemen buraya bir kontrol totemi attım. Orayı alırlar arkadaşlar. Gitmeme hiç gerek yok. Bir S S vereceğim ben sadece. Lane'imde kalacağım tekrardan. Evet arkadaşlar. Fizz oyunlar oynamaya çalışıyor kendi çapında ama benim bir E'mi görüyorsunuz arkadaşlar. Adamın tüm kombosu bedel. Ben şimdi ultim gelmiş olsa arkadaşlar alırım. Hatta şöyle hatta şöyle bile aldım arkadaşlar kendisine. Fazla oynama dedim burada. Git beğeni at, bu kadar canla bekleme dedim. Dediklerimi dinlemedi. Ben kendim yaptım ona. Hemen B'sini attırdım. Hızlı base. Hemen buradan kuleyi belki alabilirim arkadaşlar. Gelene kadar. Çayı üstüme döktüm. Hemen kuleyi aldım arkadaşlar. İlk kule benim için gayet güzel oldu. Hatta buradan bu farmları da alabilirim. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar bir atıp geliyorum. Dedim, demiş olduğum gibi arkadaşlar ilk E'yi fullledim. İkinci olarak W fullleyeceğim. Üçüncü olarak Q'yu fullleyeceğim. Neden derseniz W saldırı hızı ve hasar kritiği vurduğu için gayet güzel oldu benim için. Hemen hızlı bir şekilde hemen arkadaşlar Vayne'i kurtarmam gerekiyor.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir hasarımız var. Yani mid Vİ arkadaşlar, ben daha önce hiç görmedim mid'de Vİ oynayanı. Bu bizim için bir ilk oldu. Gayet güzel bir oyun geçirdik. Hemen buradan bota gideceğim arkadaşlar. Kill almaya çalışacağım. Çünkü bizim Vayne kastı artık. Ben de artık buradan kill çıkartabilirim. Öyle bir düşüncem var. Hemen bir bota gideceğim. Hızlı bir şekilde kill çıkartma, çıkartmaya çalışacağım. Onun kaçmaması lazım arkadaşlar. Kaçtı, yapacak hiçbir şey yok. Ölsem de arkadaşlar hiç önemli değil. Kill almak istiyordum yani. O Lux'ı beni orada durdurdu o Q'yla. O kadar canla kaçmasına hiç gönlüm razı gelmezdi. Ölsem de hiç önemli değil. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen arkadaşlar lane'imize hızlı bir şekilde geldik. Hemen farmlarımızı alacağız. <clears throat> Fizz burada bir yerde olabilir arkadaşlar. Evet, hiç problem değil. Alsın killimizi arkadaşlar. Bizim için kill önemli değil. Takımımız kassın. Win alalım. Bizim için bu yeterli olacak. Hemen buradan adamın redine gidebilirim arkadaşlar. Adamın redine gidip redini alıp redine pusabilirim. Ama redini almış zaten. Anladığım kadarıyla. Bunlarını alabiliriz arkadaşlar. Kayn salmamakta ısrarcı. Hiç problem değil. Buradan kuleye hasar vereceğim. Birisi gelene kadar. Tamam, Fizz geldi. Hiç problem değil. Gelsin. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Mid Vi'nin gücü gayet üstün bir güce sahip. Karşımızda Mid gibi bir hero varken de biz hiç kafaya takmıyoruz. Evet, Kayn'la Evelynn orada kapışıyor arkadaşlar. Kayn alır onu. Yine kaçacak mı? Yine kaçacak mı? Evet, yine kaçtı Evelynn arkadaşlar. Biraz önceki kaçtığı gibi azıcık bir canla. Ben buradan bir bota gideceğim arkadaşlar.
Lux ölüymüş. Tamam, hiç problem değil. Şuradan bir geçeceğim böyle. Hemen buradan ormana döneceğim Evelynn'in. Buradan arkadaşlar soloya gideceğim ben de yanlarına. Yardım etmeye. Tamam, Evelynn arkadaşlar şimdi Red'ine gelecek. Red'i gelmek üzere. Evelynn'in Red'ine pusuyoruz arkadaşlar. Geldiği anda tak tak iki kere vuracağız. Bitecek Evelynn.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, Evelynn'i bekliyoruz. Umarım gelecek. Gelmezse kötü olur. Bu sefer Evelynn kaçamayacak arkadaşlar. Yani ikidir öyle azıcık canla kaçıyor ama gelmemekte ısrarcı. Ben hemen buradan Red'ini alıp arkadaşlar. Red'ini neden almadım arkadaşlar erkenden? Ben daha çok adam Red'ine geldiğinde ikisini basıp hem Red'e hem adamı almayı ve öyle daha çok tilt olduklarına inanıyorum. Ben onu daha çok seviyorum. Hemen buradan arkadaşlar soloya yardıma gideceğim acil bir şekilde. Kuleyi yıkmamaları lazım ama yıkacaklar, hiç problem değil. Akali beklemeseydi daha güzel olurdu. Geldim arkadaşlar hemen. Hemen buradan hasarı veriyoruz. Tamam, olsun. <clears throat> Evelynn'i görmedik arkadaşlar. Bu sefer kaçacak yeri kalmayınca B attı o kadar adamın arasında. Hemen hızlı bir şekilde beş ve iki kolay mıydı diyor. Ben Evelynn'e görmüş olduğunuz gibi dokunmadım bile arkadaşlar. Hiç vurmadım. Ama işte Vayne de vurmamış. Ama yine de işte arkadaşlar kendilerine böyle yapamazlar. beş ve iki derler. Kendileri iyi bir oyuncu gibi. Evet arkadaşlar, Fizz'in ultisini yedik. Görüyoruz. yüz bir hasar vurdu bana. yüz vurdu arkadaşlar. Yani iyi vurdu. Ne diyelim? Kötü vurdu diyemeyiz. Buradan girebilirim arkadaşlar kendilerine. Ama orada yakaladılar onu. Çıkmamız lazım. Çıkmamız lazım. Daha girebilirim aslında. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gayet güzel bir şekilde T F'yi başlattık ve T F'yi bitirdik. Mid V'nin gücü bu arkadaşlar. Siz de daha bunun gibi birçok çılgınlığın gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı ve yorumlarda bize belirtin arkadaşlar. Şu hero'yu istiyorum, bu hero'yu istiyorum diye biz de emin olun yani bütün yorumları okuyoruz tek tek. Hepsini yapmaya çalışacağız. Bir anda yapamasak da arkadaşlar zamanla bütün istediğiniz videoların hepsini tek tek gerçekleştireceğimizi buradan sizlere söylüyorum.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Evelynn vurdu. Evelynn hiç takmadım kafaya. Ölmemem lazım. Çıkmamız gerekiyor. Evet, Vayne şifasını basmasaydı ölecektik arkadaşlar. Vayne'e buradan bir teşekkür ediyoruz. El sallıyoruz. Tamam, gayet güzel. Buradan Vayne'i ben de kurtarmaya çalışacağım arkadaşlar. Olamaz, tamam. Canımız yoktu. Vayne bizi orada kurtardığı için arkadaşlar ben yine de onu girip oradan kurtarmayı istedim ama başarısız oldum. Hiç problem değil. Tekrardan W fullüyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Mid V'nin gücü bu. Fizz'in elli farmı var. Bizim yüz otuz. dokuz iki beş gidiyorum. Fizz üç dokuz üç gidiyor. Mid farklı diyorlar arkadaşlar. Bütün herkes mid diff diyorlar. Demeleri de gerekiyor zaten. Oyunu kastırdık. Herkesi bot olsun, solo olsun. Gayet güzeldi. Burada bilerek yapmadım arkadaşlar aslında. Ben bir Triss'i gördüm, bir de Fizz'i gördüm. İkisi olursa alırım dedim. Bir anda dört kişi oldular. Hiç problem değil. Şu anda hala çok güzel gidiyoruz. Tekrardan devam ediyoruz oyunumuza. Gelmeden ama ben bu sefer alacağım arkadaşlar. Çünkü takımıyla gelebilir yine aynı şekilde. Hemen şuraya bir totem atacağım arkadaşlar. Yine ben tek kişi diye gördüm arkadaşlar. Ama bunlar yine her zamanki gibi çok kişiler. Olsun, yine gayet güzel bir şekilde T F'yi aldırdık arkadaşlar. Orada bize girmeselerdi T F uzardı. Gayet güzel oldu. Hemen buradan arkadaşlar <clears throat> Thresh'e yardıma gidiyorum. Thresh'e geldi mi bildiriyorum. Umarım ölmezdiler. Öldü. Evet arkadaşlar, gayet güzel bir şekilde görmüş olduğunuz gibi.
Gayet gayet güzel bir şekilde arkadaşlar. Killleri çıkarttık. Kayn'ı satmak istemedim ama alamayacağımız yüzde yüz de o kuleyi şimdi alırız. Evet. Hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde gidiyoruz. Şuraya bir E vuracağım. Tamam, gayet güzel. E çok güzel bir skill arkadaşlar bu karakterde. Yani o kadar güzel oluyor ki çok acayip bir hasarı var. Bakın şuraya pusacağım. Gelen kişi arkadaşlar hemen çökeceğim. Kim gelecek? Bakıyoruz. Bekliyoruz. <clears throat> Biraz pusu atacağız arkadaşlar. Hain bir pusu olacak bizim için. Evet. Umarım lüks gelir arkadaşlar. Lüks diyorum. Lux gelir. Eskiden ağız alışkanlığı arkadaşlar. Bir arkadaşlar hatta iddiaya girmiştik. Lux mı lüks mü Lux mı lüks mü? Koca Irelia arkadaşlar. Tank bir Irelia. Tek yedi. Var mı böyle bir şey? Var. Mitvi ile sayesinde var. Hemen hızlı şekilde arkadaşlar. Bunları da alacağım. Gayet güzel. <clears throat> Can çalma itemi gidiyorum arkadaşlar. Mid Fiora'da yapmış olduğum gibi. Buna da can çalma itemleriyle gidiyorum. Evelynn gelirse direkt ulti atacağım arkadaşlar. Ulti yersem ölme ihtimalim yüksek. Yemedim. Çok güzel. Adamları satamam arkadaşlar. Tamam, gayet güzel bir şekilde hasarları verdik. Manamız yok. Çıkmamız gerekiyor. Tabii ki Thresh'i satamam ben. Thresh'in yanında gir. Thresh değilmiş. Ben onu Thresh sanıyordum. Kayn'mış arkadaşlar. Manam olmadığı için arkadaşlar burada fazla oynayamayacağım. Onun için hızlı bir şekilde B atıp geliyorum. <coughs> Adamın Blue'suna gideceğim arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde Red'ine yaptığım gibi Blue'sunu da alacağım. Blue'da bekleyeceğim. Umarım gelir. Bugün iki kere bekledik. İkisinde de gelmedi. Bunda şanslı oluruz inşallah. Gelir. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar Blue'sunu aldık. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Takip ediyoruz. Zaten orada totemimiz var. Burada bekleyeceğiz. Şu anda kayboldu. Geleceğini düşünüyorum. Çünkü Red'i bende gelmiyor. Her zamanki gibi bizi boşuna bekletti. Hızlı bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar hemen. Geldiğimi haber vereceğim onlara. Akali eridi arkadaşlar. Beni kovalamalarını istemiyorum şu anda. Beni kovalarlarsa sıkıntı var.
Kanka maybe. <laughs> Adamın pentasını çaldık arkadaşlar. Ben vurdum, görmüş olduğunuz gibi dörtte dört yazdıktan sonra vurmadım ama yine de öldü adam. Yapacak bir şey yok. Vayne şu anda bana biraz hakaret ediyor. Tabi yapacak hiçbir şey yok. Bir şey diyemeyeceğim. Ben orada bilerek çalmadım. Görmüş olduğunuz gibi zaten salmaya çalıştım, bıraktım. Ama gel gelelim ki arkadaşlar, karakter çok vuruyor. Pentayı bile salamadık isteye isteye. Bizi ayartmaması lazım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Mid Vi'nin gücü bu. Siz de eğer arkadaşlar bir sonraki videoda çeşitli çılgınlıkların gelmesini istiyorsanız. Evet arkadaşlar, Mid Vi'nin gücünü sizlere gösterdik. En sonunda Lux'a saçma bir şekilde ölsek de yine de oyun boyunca gayet güçlü ve hızlıydık.
Evet.
Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğenip abone olmayı lütfen unutmayalım.
Umarım videoyu
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın. Görüşmek üzere.